Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bahar ve Banu Ali'ye sürpriz yapacağız. Sakın siz de söylemeyin, Merhaba. onların haberi olmadan dev bir havuz aldık. Arkadaşlar bu havuz tam 3 boğumlu ve kocaman bir havuz. Bahar, Banu Ali, babası, isterse annesi, isterse kardeşi, hepsi girebilir. Daha, bu 6 kişilik değil mi Gökhan? 6 kişilik. 6 dev havuz. kişilik dev havuz arkadaşlar. Şimdi Gökhan bunu açacak. Biz şişireceğiz. İçini dolduracağız. Bahar ve Ali'yi çağıracağız. Evet arkadaşlar. Bayağı dışarıda aslında havuzu kurduk. Evet onu yaptık. Onu, onu yıkadık arkadaşlar. Evet gösterelim onu hemen. Arkadaşlar çim halımız da burada. Şu an çok güneş var e, güneşte suyumuzun ısınması lazım. Halımızı yıkadık. Şimdi bunun üzerine de havuzumuzu kuracağız. Gökhan'cığım sen bunu kaç dakikada şişirebilirsin? Aa hey, çok güzel. Su topu. Başka ne aldın? Da gemileri yapmalar için üç tane gemi aldım. Çok güzelmiş ya. Çok iyi yapmışsın bunları da. Keşke su tabancası da alsaydım. Bahar ile Banu Ali'ye sulardık. Su pompası. Ondan da alırız. Tamam bir dahaki seferde de ondan alalım. Bir dahaki alalım. De ondan alırız. Şimdi arkadaşlar biz havuzumuzu çıkartıp şişirmeye başlayacağız. Çok mu ağır? Çok ağır evet. Ay. Çok büyük bir havuz. Ee, olsun Bahar ve Banu Ali arkadaşlar küçücük bir havuz istiyorlardı. Ben de onlara birazcık bekleyin size daha güzelini alacağız dedim. Ve dediğimizi yaptık. Şimdi kurulumuna geçelim. Evet. Arkadaşlar havuzumuzu açtık. Şunun boyutuna bakın ya Gökhan gerçekten abi, çok iyi! nasıl şişireceğim bunu bilmiyorum. Arkadaşlar pompa evet, makinesi yapacağım. almayı unutmuş. O yüzden Gökhan böyle herhalde ter içinde kan içinde kalacak ama yapacak bir şeyimiz yok. Biz havuzumuzu şişirdikten sonra videomuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar oh. Gökhan evet. şu an sıra sıklama oldu. Terini evet. evet. görüyorsunuz bitti. Ama birazdan rahatlayacaksın evet. hayatım merak etme. Bak kocaman olsa. Havuzun içine girdin mi? Oh, rahatlarsınız. De. Sen de yüzersin ya. Aa. Baksana bayağı geniş arkadaşlar. Şöyle kolumu uzatıyorum. Oo. O, bu sanki, bu sanki Aynen arkadaşlar Bahar ve Banali'nin ba herhalde boyundan yarısından fazlasını evet. doldurur burası. Birazdan havuzumuzu terasa çıkartıp Bahar ve Banali'yi çağıracağız. Bence oldu mu? Bence yeterli mi bilmiyorum. Ama biraz şey gibi, yumuşak gibi. Tamam, biraz daha yapacağım. Tamam. Oldu mu diyorsun? Oldu bence yeter. Tamam bakalım. Yumuşak gibi ama herhalde yumuşak bir şey olmaz. Olsun abi. Hadi o zaman Hava bunu. O zaman elektrikli pompa alınca tamamını şişiririz. Aynen. Şimdi bu o zaman bunu evet. teras'a çıkartalım. çıkartalım. İçini dolduralım. Bahar ve Banu Ali'yi çağıralım. Çağıralım hemen. Evet. Arkadaşlar havuzumuzu terasa çıkarttık. Biraz da su doldurduk. Şimdi sıra en güzel kısımda. Bahar ve Banu birazdan çağıracağım. Gökhan su ne alemde? Bakıyor oh, şimdi biraz doldu aşağı tarafta. Daha dibinde ya. Ne kadar büyük bir havuz almışsın havuz sen böyle. Ya. Devasa evet. bir havuz almışsın arkadaşlar. Bizim terasımız normalde çok büyük. Terasın yarısını kapladı havuz. Ama bence bu işi en çok Bahar Banu O zaman sen burada... E, suyu doldurmaya devam et. Ben Bahar'la Bahar'ın gözlerini kapatıp getireyim oh, olur pardon, mu? Bak. Topu da şişir Kocaman. Topu bile kocaman almış arkadaşlar. İnsan küçüğünden <laughs> alır ya. Neyse sen burada bekle. Ben Bahar'la Bahar'ın yanına gidiyorum. Tamam hadi. Tamam. Evet arkadaşlar şimdi Bahar ve Banu yanına gidelim. Bakalım ne yapıyorlar acaba? Bahar, Banu Ne yapıyorsunuz? Anne <laughs> kızlar size çok büyük bir sürprizimiz var biliyor musunuz Hayır tabii ki söylemeyeceğim. Hadi gelin bakalım gözlerinizi e, neyse şimdi açık tutun yukarı çıkacağız. Terasa çıkıyoruz. Hadi çıkın bakalım. Sürprizi görünce bayılacaksınız çocuklar. Kapalı değil mi gözleriniz? Yavaş yavaş gelin buraya. Elimi tutun elimi tutun kaymayın gel. Yavaşça adım at. Baba sen tut Bahar'ı. İkiniz aynı anda gözünüzü açacaksınız. Gel bakalım Bahar sen de. Bahar Bahar'la babanızın yanına El karşıya geçin. Eline, eline. Geç geç babası ellerinden Gözler tut. Açmak açmak Gözlerinizi yok. sakın açmayın. Çok büyük sürpriz. Böyle Şimdi ben 3 deyince açıyoruz tamam mı? 1 2 3 Beğendiniz Hadi, mi? Beğendiniz mi havuzu? <laughs> Beğendiniz mi kızlar? Çok güzel değil mi havuz? Kocaman. Baba. Babanız gemilerde almış bu gemilerle oyun oynarsınız. Serinlersiniz. Ne diyorsunuz? Girmek istiyor musunuz hemen? e, ee, hadi girin bakalım o zaman. Hadi girin girin girin. Bağlan ya direkt ıslattı mı kız üstüne. Arkadaşlar bağlan hadi üstüyle girdi. Neyse mayalarınız vardı ama onları da başka bir videomuzda giyeriz. Şimdilik böyle gezinin bakalım. Sen ne yapıyorsun baba orada? İzliyorum şimdilik. Niye izliyorsun? Sen, sen niye izliyorsun ki? Sen niye izliyorsun? Girmiyorsun. Al bakalım sana. Kaçıyor. Gir. Ya gir ya ıslanırsın. Hadi bakalım. Tamam. Bahar'la Banu Ali'yi de ıslatsam mı acaba ben ya? Yakan niye ayakta tutma. bekliyorsun girsene Islanmak tamam. mı istiyorsun? Tamam, tamam. Nefes tutma! Nefes tutmamak? Tutma tutma tutma. Bence azıcık su ılısın ya. Şuna da şöyle su dökelim. Ay. Su birazcık ılısın. Ay güneş benim de gitti. A, Üşüyeceksiniz ya ne yapalım? Sıcak su mu, su mu getireyim ben size? Ay. Ya siz Ay. nasıl Ay. girdiniz Ay. hemen buz gibi suyun içine? Bahar banal ya. <gülüyor> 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 Ama bu suyun yarıya kadar gelmesi lazım sanki ya, daha çok dibinde. Evet daha, susan, nefes, tutma. daha da nefes tutma? Anneciğim su çok az, nasıl nefes tutma yapacaksın? Baksana evet. azıcık, birazcık su dolsun ya da ılık Hadi. su mu getirelim ya? Üşüyorsunuz böyle siz. Birazdan güneş çıkar ya, bir şey olmaz. Diyorsun tamam, güneş ısıtınca o zaman. Rahat rahat girersiniz ama kızlar. Anneciğim, Yüzersiniz. Nerede? Anneciğim birazcık bekle ısınsın. Hemen löp diye girdiniz suyun için. <laughs> <laughs> Bağlar ya. Dur anneciğim. Bir dur bir dur. Azıcık su ısınsın. Hasta olursunuz. Bahar hortumu sen aldın ama sakın kardeşini ıslatma. Kendini de ıslatma anneciğim. Çünkü hava daha birazcık e, soğuk. Hava kapandı yan şansımızı Arkadaşlar biz havuz kurduk. Hava şu anda bakın karardı yani resmen. Bir de üstüne yağmur yağıyormuş. Ben mı sizi? Gökhan yapma ha. sakın çocuk. Ay beni ben sakın sat. beni ıslat. Beni ıslatma bak ben hastayım biliyorsun daha iyileşemedim. Tamam, tamam. Bahar'la bağın alayım sakın ıslatma babası. Ay, ay. Yapma Gökhan. Ay, ay. Gökhan sakın ay, ay. yapma. Tutam, <laughs> yapma. Bana dökersen bana dökersen. seni. alayım yapma babam çok kötü intikamını alır senden. Topu, Gökhan topu. ıslatma. Top oynasanız da. Hadi birbirinize atır. Bahar. sen öbür tarafa geç. Bağmalı orada olsun. Birbirinize atın hadi. Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Biz havuzun keyfin çıkartalım. Arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Havuzumuzu beğendiyseniz yorumlara yazın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar böyle mutlu mutlu merhaba dediğime bakmayın bu kızlar bugün beni mahvetti. Evet. Bahar ve Banal ya. Çünkü bugün ne yaptı bu kızlar? Ne yaptınız anlatın bakayım. Hı? Her şeyi aldırdık anneme. Evet. Arkadaşlar ben bir ara söz vermiş bulundum Bahar ve Banu Alya'ya. Evet. dedim ki bugün sizin gününüz olacak kızlar siz ne isterseniz ben onu elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım evet. dedim. Ve tabii ki Bahar ve Banu Adya'nın ilk isteği ne oldu? Markete gitmek oldu. Ve marketten neler aldılar neler arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan göstermek istiyorum. Bugün beni batırdı bu ikisi var ya. Beni çok kötü batırdılar. Şimdi arkadaşlar oradan çıkınca nereye gittik peki? Oradan çıkınca kırtasiye tarzı bir yere gittik. Böyle bir milyoncu tarzı bir yere. Orada da arkadaşlar bütün buldukları tokaları. işte ne bileyim. E kitapları, kalemleri, saatleri falan her şeyi aldılar ya. Bugün gerçekten çok büyük zarara girdim. Şimdi tek tek hepsini tanıtalım anneciğim. İlk önce biz nereye gittik? Market'e gittik. Marketten üçer tane hak verdim ama tabii ki beni dinlediler mi sizce? Dinlemediler arkadaşlar. Ne üçü ne beşi bilmiyorum kaçer tane aldılar. Bahar, ilk önce sen tanıt bakalım neler aldın? Biskolata. Evet, biskolata aldı Stix. Bahar çok sever çünkü. Evet ikinci olarak tabii ki muzlu, muzlu süt. süt. Bakalım başka ne geliyor? Ondan sonra <laughs> bir Ay bro ne ay Bahar onu benimle paylaşır mısın anneciğim? Tamam. Ay yaşasın ben de çok severim onu. Anne. Aa lizli kız lizli. bunu ne aldın sen? <laughs> Aa arkadaşlar <laughs> iki dakika da bu şekilde atmış çantaya. Allah'ım yarabbim iyi hadi bunu da koy. Nadir. <laughs> Anladıl almışlar. Arkadaşlar hem de büyüğünden öbür poşetlisinden alsaydınız var bu <laughs> en pahalısı. Bundan <laughs> niye aldınız ya? <laughs> Tabii ki işte olmazsa olmaz. Ay, bir de sürpriz bir almış. Evet. Anca içinden de hiçbir şey çıkmıyor. Niye alıyorsun <laughs> bunu? Arkadaşlar dinleyin. Hiçbir şey yoktur bence. İçine bir tane topi top şeker atmışlardı. <laughs> Aa bakayım. Kız bu nasıl oldu bu kornet? Arkadaşlar üstünde pembe pembe bonibonları var. Arkadaşlar. Çilekli yazıyor. Arkadaşlar. çok güzel görünüyor da <laughs> bakalım. Aa. Ee, Ay şu tokada çok güzelmiş gerçekten bahar. Var, hani. Kızım çok güzelmiş bu ya. Anneci bununla iki tane pompon yapar saçlarına çok güzel olur. Sen böyle ikiye ayırmalı şey saç modelini evet. çok seviyorsun ya. Gerçekten çok güzelmiş. Onu da koy. Bir de. Aa, aa arkadaşlar işte bakın arkadaşlar. baharı kalemi. Elma, okay. Üstünde de şöyle oyuncak gibi bir şey var. Bahar bunu tercih etti. Ancak bunu yazı yazarken evde dersini yaparken kullanırsın. Tamam mı? Evet. Hadi onu da koy bakalım. Başka? <laughs> Ve evet arkadaşlar. Dijital Kalple. saat aldı Bahar. Ay elma şeklinde. Elma. Şöyle bakalım. Aa! Annecim çalıştı ama ayarı yapılmamış bunun. Aa! Ayarını yapmamız lazım. Çünkü saat 4 değil şu an akşam arkadaşlar. Bunun ayarını nasıl yapacağız? Şu Şuradan mı? Aa evet buradan yapılıyor. Oradan yapılıyor. neyse tak bakalım koluna nasıl duracak. Şimdilik takalım arkadaşlar bakalım. Bahar parmağındaki ne senin? Kız parmağında ne var şöyle? şu? Diğer elini bir getir bakayım diğer elini. arkadaşlar şuna bakın. Çok tatlı bir yüzük değil mi Bahar? Yüzüğün çok güzel. Bahar ya sen sıranı beklemecip sinekleri de tek tek tanıtacağız. Arkadaşlar. Ayıcıklu taç. Anneciğim ne tatlıymış bu bak ya. Gözlere falan bak. <laughs> Baanali ya ayıcıklu taç. İkiniz de takarsınız. Vere <laughs> Aa bahar anneciğim bundan da mı aldın sen? Arkadaşlar evet. bu tokalar yeni çıkmış. E, biz yani yeni gördük en azından. Önceden var mıydı bilmiyorum. Bahar'ın saçlarını arkadaşlar ben... arkadan tek e, şöyle topladığım zamanlarda arkadaşlar onunla yapacağım. Arkadaşlar benim. E i̇şte o, Bahar'ı. Onu da ortak aldınız değil mi? Arkadaşlar bundan da iki tane alacaklardı. Almadım yani. Yeter dedim. Param yetmeyecek dedim. O yüzden bundan bir tane aldım. Zaten kocaman. İkisi yesi yesinler ya. Şimdi sıra kime geldi? Evimizin küçük cadısı Banalli'ye geldi. Hadi bakalım Banalli ya. Sen abur cuburlardan mı başlamak istiyorsun. Otur. Otur. İlk önce hangisinden başlıyorsun? <laughs> Arkadaşlar neyle başlıyorsun? böyle takılıyor. Evet yüzük böyle takılıyor. Banu Alya'dan öğrenin yüzüğün nasıl takıldığını. <gülüyor> <gülüyor> Göster bakalım. Göster arkadaşlarına. Banu Alya'nın yüzüğü de çok güzel. Pembiş ver bakalım. Yakından gösterelim arkadaşlarımıza. Evet arkadaşlar Bağın Alya'nın bu. Ay anneciğim unicorn mu var üstünde? Al anne benimkinin Tamam. Ama herkes parmağını taksın yüzüklerimiz kaybolmasın. Tak bakalım. Arkadaşlar Banu abur cuburlarına geçiyoruz. Tabii ki Banu Ali ablasının adını aldı diye Banu de da aldı. Hem de büyüğünden aldılar bu yaramazlar. Evet, ikimiz büyük aldık. Çünkü büyüğüz büyük bu da. Çok büyüksünüz anneciğim, kocaman oldunuz. Evet, Banu kalemi. Getir bakalım anneciğim. Aa, üstünde bir tane şekil var. Aa, şu tatlılığa bakın ya! Banu Evet, ikinizinki de çok güzel kalemleriniz. Bak, evet arkadaşlar Banu Ali'nin kalemi yumurtlayan kalem. Evet, Banu Ali de derslerini evet. yapacak. Evet hancım seninki de öyle. Benim de dersim var. Ee, evet arkadaşlar yapacağım. hatta Banu Ali'nin defteri bittiği için bir de Banu Alya defter aldık. Arkadaşlar en isteyerek aldığım şey Banu Ali'ye defter ve kalem oldu yani. Onlarla en azından ders yapıyor. Ya evet, evet diğer burcu burumuza geçelim Banu Ali'cim. Evet. Aa tabii arka ki Bahar ve şey Banu Ali'ye çok seviyor siteksi o yüzden bananaya dalmış. Da Muzlu süt tabii ki ablasından gördü o da almış aynısından. Kızım, Her şey benden bir şey söyleyeceğim size. 3 tane dedim. Baksanaza kaç tane abur cubur var? 1 2 3 4 5 6 7 8 kızım. Yani hiçbir şey demek istemiyorum şu anda. Evet arkadaşlar bu da. Benden gördü yeniden. Tamam. Yani yapacak bir şey yok. Bunları da almışlar. Aa bananalya. Hadi Bombix Savaşç! Hem de ekşi. Ay, şunların yüzlerine bakın. Bence siz bunları yiyince yüzünüz nasıl olacak biliyor musunuz? Ee, böyle yapacaksınız. <laughs> tamam, bunu da geçelim. Anne bak. Yürü. Aferin Bahar değişik şekiller yapıyor. Tanıtı mı? Tanıt anneciğim. Bak bu çölte içinde. Çoğulu, <laughs> e Anneciğim böyle konuşuyor. Daha Bananali küçük ben çünkü. Şeyim. Çikolata evet. Bu, bu da çilek. Göster Lan bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar Bananali böyle çilekli pembe şeyleri çok sevdiği için arkadaşlar. tabii ki şaşırmadık. Bunu da pembe Peki, almış. Ben bundan başlayacağım Tamam başlarsın. Banu diğer şekerine geçelim. Arkadaşlar tabii ki bu şekerimiz de pembe. Banalya söz konusuysa her şeyimiz pembe arkadaşlar. <laughs> Pembeyi çok seviyorum. Ve tabii ki dijital saati de Banu Ali kendine pembe aldı. <laughs> Göster bakalım. <laughs> Kenarından basalım. O çalışıyor mu? Bakmadık hiç oradan. Evet o da çalışıyor. Banu Ali istersen koluna tak anneciğim. Evet tak. Tak bakalım koluna. Arkadaşlarımıza gösterelim. Evet arkadaşlar Bahar ve Bağnar saatini taktı. Beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Sizce Bahar'ın saati mi daha güzel yoksa Bağnar mı yoksa ikisi de mi çok güzel? Ben yorumlarda merak ediyorum. Ama ben size bir şey Bence ikiniz de çok güzel. Değişik havalar var. Kıyafetlerinize göre bence saatlerinizi de değiştirebilirsiniz. Uygun olduğu sürece olur mu? Otur anneciğim sen de yerine. Bağnar Diğer abur cuburumuza geçelim mi? Hı. Ay abur cuburlarımız bitmiş. Oh çok şükür sonunda. Ha, i̇şte bu tokada Vanalya da aldı. Vanalya tut bakalım. Her şeyi benden görüyor arkadaşlar. Anneciğim o da ne özeniyor oldu, Ne benden, yapsın? O bana benden o kıskanıyor. kıskanıyor. <laughs> Bahar'cığım. Bahar doğru söylüyor. Sen de bunu Banalya'dan görüp aldın. Çünkü İyi. çok beğendin şu tokayı. Ondan <laughs> görüp aldın. Evet evet arkadaşlar ve Banalya'nın son Hadi aldığı ben tokası. Ben.